Ortaköy Özel İnci Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. Son teknoloji görüntüleme cihazlarımızla doğru tanıyla tedavi planlaması uygulanır. Hekimlerimizin detaylı bir analizi sonucu gerekli olan tedaviniz belirlenir ve buna uygun işlemler başlatılarak diş sağlığı konforunuz oluşturulur. Uzman hekimlerimizin tedavisiyle kısa bir sürede daha sağlam ve estetik dişlere kavuşan hastalarımızın memnuniyeti bizim için çok önemlidir. Diş hekimliğinin tüm tedavi uygulamaları, koruyucu diş hekimliği ve tüm cerrahi müdahaleler merkezimizde başarıyla uygulanmaktadır. Alanında uzman, geniş hekim kadromuzun son teknoloji cihazlarıyla uyguladığı tedavi yöntemleri sayesinde hayata özgürce gülümsemeniz sağlanır. Çünkü biliyoruz ki özgürce güldüğünüz her an bizim için mutluluktur. Profesyonel tedavilerimizle adımızdan söz ettirdiğimiz polikliniğimize her türlü ağız ve diş sağlığı problemlerinizde güvenle kendinizi İnci'ye emanet edebilirsiniz. Ortaköy Özel İnci Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. Özgürce gülümseyin.